Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşınıza harika bir oyunda çıkıyoruz ve yanımda Buse Duygu var arkadaşlar. Hoş geldin Buse'cim.
Hoş buldum kanka.
Kankam bildiğiniz üzere artık videolarımıza like gelmiyor ya. Ne yapalım, YouTube'u mu bırakalım kanka?
Kanka olur mu öyle şey ya? Hemen atarlar bak şimdi.
Hadi bakalım o zaman arkadaşlar, bir challenge, like challenge yapıyorum arkadaşlar. Bu sırada bir dinozor seçiliyor. İmil oldu, İmil. Ay, şu arkadaki dinozoru gördün mü kanka bu arada?
Kanka gördüm ya, çok feci.
Seni davet ediyorum bu arada.
Katıldım.
O ikimiz aynı ATV'de olacağız. Çok iyi. Ve işte başlıyor. 3, 2, 1. Ay çok heyecanlı. Arkadaşlar dinozorumuz T-Rex oldu. Çok çok ama çok fena bir dinozordur. Evet, Buse ile birlikte ATV'deyiz şu anda. ATV derken kanal değil yani.
Kanka.
ATV bu araç. <laughs>
Kanka bu arada benzinimiz bitebiliyor.
Kanka bitince ne yapacağız?
Benzini alacağız bir yerden.
Ha.
Bir de ben de oraya sıkıyorum. Dinozora sıkacağım.
Kanka şunu alsana bir.
Nasıl alacağım?
Al bakayım. Elini al. He.
Dur.
Aktar bakayım.
Bekle, doluyor.
Doluyor mu bakayım? Hiç dolmuyor şu an. Aa doldu. Doldu kanka, süpersin. O zaman elimizde tutabiliyormuşuz. Güzel. Arkadaşlar benzin o zaman bulalım. Kaçmak için kullanırız. Aha kanka. Aldın mı? Atla. Hop. Şu an dinozor ortada yok. Bu güzel. Aha bir tane de şurada var. Onu da ben alayım. Kanka nasıl iniyoruz araçtan bu arada?
Kanka normal hoplayın. Hop.
Abi ne oluyor, geliyor mu?
Galiba.
Aa Zeynep öldü. Arkadaşlar Zeynep halletti. Saklanabilir miyiz acaba şurada? Bakayım. Gelen giden bir şey yok. Aa, abi. Abi. Kanka görüyor musun bizi? Kanka nereden gelecek?
Yok kanka görmedim. O burası geliyor.
Aa. Kanka galiba gördü. Kaç. Ateş et. Vur onu.
Gidiyor.
Ah. Ah.
Al canı var aslında.
Kanka ne yazacağını yukarıda görmüyor musun?
Anam çokmuş.
Sen neyi gördün acaba? Kanka şu anda benzinimiz bayağı azaldı. Aa kanka.
Ay ay indim. Ay indim yanlışlıkla.
Çabuk benzin doldur da bari öyle bin.
Aa dur tamam.
Geliyor geliyor atla. Geliyor atla geliyor. Boş ver benzini. <laughs> Ay çok heyecanlı. Nereden gideyim kanka, şaşırtmamız lazım.
Oradan git işte, başka yol yok ki kanka ya.
Kanka 2 dakika 43 saniye dayanırsak süper olur. Ama birimizin benzin koymaması gerekecek. Şurada koyabilir misin kanka?
Ben koyarım.
Ben bakıyorum sağa sola.
Koydun mu?
Dur.
Kanka.
Yavaş doluyor.
Hadi heh, atla. Süpersin be. Sen süpersin var ya. Bu ne lan? Burası neresi? Abi.
Kanka. İlk doğduğu yer.
Çıkışı olmayan. Aynen çıkışı olmayan şey geldik.
Nerede?
Bilmiyorum. Çok heyecanlı ama. Kanka ne yapsak?
Bir yerde karşımıza çıkacak.
Kanka bu ne?
Oha, bir arabasını bırakmış.
Bakın. Oh! Gel gel binelim. Atla. Oh!
Oha, çok iyi bu.
Kanka harbiden oha! Ama benzine ne dikkat edelim. Kanka galiba geliyor, duydu bizi.
Bu araba çok ses çıkarıyor ya.
Arabayla mı ilgili diyorsun?
Aynen.
Nerede ki ya? Kanka bir fullemem lazım benim. Nasıl fulluyoruz ha? Ha ay gördüm. Sen gelirse söyle.
Tamam, bakıyorum yok.
Hadi. Hadi. Aha. Kanka diyor ki şu anda Docks Landing Site Select şey seçildi diyor. Neydi bu? Limandan şey olacak galiba. Kurtarma gemisi mi gelecek? Burası mı liman?
Aa, helikopter mi?
Kanka bilmiyorum, burası mı? Buraya mı gelecek?
Lan geliyor mu?
Buraya gelirse var ya kurtuluruz.
Aa, geliyor. Geldi helikopter.
Nerede? Aha! Kanka süper. İnerse biner gideriz, tamam mı?
Tamam.
Ah!
Hadi.
Hadi gel kanka çıkalım. Oh be, kurtulduk galiba. Ay bu dinozor var ya bizi bayağı zorladı. Hadi bakalım görüşürüz ada. Arkadaşlar kurtuluyoruz.
Vay be.
İşte Survivor olduk. Vay be, ilk oyunumuza kaçtık. Arkadaşlar şu arkadaki dinozor ne güzelmiş ya. Kanka şunun bak kuyruğu neye benziyor? Ya ben bunu biliyorum. Oo bu aslında bir dakika bir dakika hatırladım ben bunu. Ark'tan hatırladım kanka. Ark oyunundan. Bu dinozor var ya çok pis bir şey. Hem suda yüzebiliyor hem karada gidebiliyor kanka. Pisliğin teki ya bu.
Kanka ağzı çok büyük gibi.
Kanka bu T-Rex'le savaştığında T-Rex'i yeniyor, öyle düşün.
Düşündüm kanka.
Ah.
Şu anda ne yapıyorum bil.
Ne yapıyorsun kanka?
İyi bir silah alıyorum.
Hadi canım, nereden?
Aldım. Mağazadan.
Lan ben de alayım mağazadan. Nerede mağaza? Store, ha şurada. Vay shotgun. 500 kemik varsa arkadaşlar. Aa yok ki. Kanka senin ne kadar çok kemiğin var.
Kanka satın aldım.
<laughs> Vay vay vay. Bu arada direkt T-Rex'le oynayabiliyormuşuz arkadaşlar seçilirsek. Kanka ben oldum, inanamıyorum. Dinozor olacağım.
Aman kanka beni öldürme.
Ah be kankam. En güzel sen yenirsin ama ya. <laughs>
Kanka yapma bunu kanka.
Aa, dinozor. Aa, bilim adamı var. Şerif var. Bu buna kızıyor sanki. Ne oluyor lan? Aa, lan bunlar bana bir deney yapıp beni dinozora mı çeviriyor? You are the dinosaur. Evet arkadaşlar, biz dinozor olacağız. Deney mi yaptınız bana ya? Allah da sizi kahretmesin.
Geliyoruz.
Kanka başlıyor. İşte arkadaşlar dinozorluktaki ilk günüm. Vay be. Aha da çıktım. Bakayım neler var. Oo, bir dakika. Animasyona bak. Oo. Arkadaşlar ne bağırdım ha. Bununla ısırıyoruz. Aa, bununla hızlı koşma. Şu ne yapıyor? Şu arkadaşlar. Ay nasıl bağırdı. Bir dakika. Bana koku gösterdi. Demek ki kokularını mı görebiliyorum? Bakayım. Burada bir tanesi. Kardeş sen niye böyle duruyorsun? Böyle durunca ben seni görebiliyorum. Şöyle. Arkadaşlar kafasına bakayım. Dur bağırayım bağırayım. Yanında bağıracağım arkadaşlar. Aha. Bağırmadan ödü patladı şu an. <laughs> Canı gitti. Bir daha bağırıp öldüreceğim. Aa, ölmüyor. Basabiliyor muyum üstüne? Aa, üstüne bastım. Vay be.
Arkadaşımı öldürdü.
Kanka ne yapayım ya? Arkadaşlar şunun üstüne arabasını kıramıyor muyum ben? Arabasını. Aha! Bir dakika Buse. Hayırdır canım?
Kanka dur. Dur dur, konuşup halledebiliriz kanka.
Ah, dinozorlar anlamaz canım benim. Bak bir de ateş ediyor. Bir de ateş ediyor hala. <laughs> Ya. Canım etkilenmiyorum, etkilenmiyorum. Kaçman için sana 5 saniye tanıyacağım. 5. <laughs> Oraya çarptı.
Ya dur, elim ayağım birbirine dolaştı.
<laughs> 4 3 2 1 0. Hadi bakayım. Bakalım bulabilecek miyiz? Arkadaşlar şu kokudan bulabiliyorum galiba. Aa bak. Harbiden gördüm şu an. Basıyorum. Orada ne yapıyor ya o? Aa. Aracı bırakmış. Lan. Niye bu aracı bırakmış? Aracı kırabiliyormuşum. Aha. Aracını paramparça yaptım Buse. Şimdi sıra sende canım. Aa buradaymış. Arkadaşlar gördüm. Geliyorum. <laughs> Nasıl kaçıyor tomurcuk tomurcuk.
Ay imdat.
<laughs> O kadar az etkileniyorum ki. Arkadaşlar şu kaçışın tatlılığına bakın ya. Çok komik kaçıyor.
Lan buradan geçebiliyor musun?
Lan yok geçemiyormuşum, kafam çarptı. Neredesin? Bak. Bak.
<laughs>
Benimle oyun oynama bak. Benimle oyun oynama.
Oynarım.
Bağırırım böyle. Tamam mı? <laughs>
Öleceğin yakında. <laughs> Bak. Nerede bu? Aa!
Canını götürdüm değil mi? Nereye kaçtın? Burada mısın?
<laughs>
Aa, buradasın, gördüm. Bak canım, seni orası korumaz. Bak canın da çok azalmış. Üstüne bassam öleceksin.
Bas hadi bas.
<laughs> Gel lan buraya. Gel lan buraya bıcırık.
Gel. <laughs> Yakalayamıyor ki.
Arkadaşlar bağırmak çok hoşuma gitti ya. Aşırı havalı.
Anam bırakıp gitti lan beni. Dinozor gel arkadaş olabiliriz.
Olabiliriz canım. Eğer ağzıma girersen olabiliriz.
Gel gireceğim ağzına gel.
<laughs>
İmdat.
Kaçıyorsun gel. Girmiyorsun ki ağzıma.
Yiyeceğim sonra.
<laughs>
<laughs> Kandırdım.
Gel lan buraya.
Nerede o? Anne! Anne! Abi zaman niye bitmiyor?
Zamanı durdurdum. Ah kaçırdık. Bir dakika.
<laughs>
Geliyorum. Lan hızlı koşmam yok, bir dakika.
Yemezler.
<laughs> Aa, ölmedin mi?
Hayır.
Lan nasıl ölmedin? Üstüne bastım.
Gerçekten korktum.
Korkarsın tabii. Seni kandırdım. Burada.
Hadi bana artık be.
Arkadaşlar beni burada öldürecek bu kız ha.
Ay. Anne.
Aa, üstüne basamıyorum. İlla gel lan buraya, tık atacağım sana. Gel seni bir ısırayım da gör.
Ay, ay, ay.
Ah! İşte bu ben son anda arkadaşlar ölüyordum az daha.
<laughs> Ya of ya.
Aa. Aa, tadı da çilek gibi. <laughs> Oo, animasyona bak. Oha, sanki beni yedi. Çok iyi.
Nane yedim ya.
Musa harbiden ha. Nane yedi, güzel yedin kanka.
Kanka aşırı korkunçtun. Onu sana söyleyeyim.
Vallahi değil mi? Bence de, ben de öyle hissettim.
Felası fela.
Evet arkadaşlar, yeni bir tur başlıyor. İşte dinozorumuz geliyor yine.
Havalı bağırış.
Kanka nerede?
Kanka.
Kanka neredesin kanka?
Kanka arkandayım.
Ha, dur bekle.
Heh. Ha, atlayacak mısın?
Tabii ki de.
Oh. Kanka benzin bulalım bol bol, tamam mı?
Tamam.
İkimiz de bulursak bence iyi kaçabiliriz.
İnşallah.
Yani umarım. Aha. Kanka al gel. Oha, Buse silahın.
Ay pardon.
Kanka silahın çok iyi.
Doluymuş. Silahım bayağı iyi ya.
Kanka. Galiba yakın.
Nerede lan?
Yakın. Nerede bu ya? Kanka.
Billahi bayağı sıkıyor.
Allah kanka burada milletle savaşıyor.
Ana!
Sen de ateş et kanka. Sen de ateş et kanka, sen de.
Kanka gitme. Kanka gitme kanka. Ediyorum zaten.
Tamam ben kaçırıyorum seni. Ay. Kanka geliyordu mu hala? Gelmiyor de.
Yok geliyor.
Nasıl? Arkamızda mı?
Yok yok arkamızda değil. Ama yani buralarda.
Kanka benzin doldurmamız lazım.
Burası iyi mi ki?
Doldur çabuk.
Oy.
Çabuk. Acele et kanka.
Kanka bende niye çıkmıyor? Bende çıkmıyor.
Kanka benzini almadın mı yoksa?
Aldım ama joinlenmedim ya sana.
O yüzden mi diyorsun?
Evet.
Ben bulursam.
Aa, şunu.
Abi çok yakın ya. Kanka kaçmaya çalışacağım buradan, tamam.
Tamam.
Son benzinim. Allah! Ya Rabbi. Kanka. Benzinimiz bitiyor. İneceğiz birazdan, hazır ol. Hadi. Biraz daha götür dostum bizi. Hadi az daha götür. Ah kanka bitti. Bitti. Ben yönetemiyorum.
Kanka in. İn yürü. Koş.
Kanka koş gel benimle.
Kanka biraz önceki saklandığım yere gitseydik ya.
Neredesin sen? Kanka arabanın yanında görmüyorum seni.
Buradayım. Dur geri geliyor. Geldim.
Lan. Heh. Tamam. Hadi götür bizi oraya.
Gel.
Arkadaşlar.
Aa, orada orada dur.
Kanka yukarı çıkalım. Gel. Buradan. Burada bir şey yapamaz ki bize.
Kanka bunu devirir. Devirir ki.
Hayır canım, nereden bilecek bizim burada olduğumuzu? Ters çıktın <laughs> ters.
Ah.
Kanka sen öylece.
Hadi ya.
Kanka biz hiç savaşmayalım. Son anda helikopter bizi almaya gelince bekleyelim, ona göre gideriz.
Aa. Arkadaşlar galiba gelmiyor. Yalnız kanka bir şey söyleyeceğim. Biz nasıl sahile ulaşacağız veya diğer tarafa?
İşte gideceğiz. Yürüyerek koşarak.
Ay. Kanka biraz zor gideriz eğer o tarafı tutarsa.
Bence biliyor musun gelmiştir.
Arkadaşlar. Aha. Yine aynı yerde kanka.
Beni takip gel.
Yine aynı yerde çıktı. Sahilde.
Takip et beni.
Kanka. Sesi geliyor. Sağ mı?
Gel. Takip.
Takipteyim dostum, hadi çıkar bizi buradan.
Sakin ol kanka.
Kanka galiba herkes öldü, biz kalmış olabiliriz sadece.
Altıma yapacağım.
Aha helikopter gel kanka, bu tarafta gösteriyor. Kanka bize geliyor. Neredesin Buse?
Geliyorum. Sen git.
Helikopter. Çabuk. Kanka geldi. Gel saklan. Kanka savaşacak mıyız?
Kanka.
Allah'ım. Bırak Buse'yi, bırak.
Kanka.
Buradan umarım geçemez. Kanka sıkalım. Arkadan dolaşıyor. Nerede bu?
Geldi. Kaç.
Aa! Buse dikkat et. Kafasına kafasına sık. Ya da poposuna da olur.
Ay. Ay.
Aa, kanka yeme şunları artık. Benden artık yani pratikte olman lazım. Kanka çok az canı kaldı biliyor musun?
Aynen belki öldürürüz.
Aa, 10 saniye kaldı, kaçamayacağız. Hayır Buse gitti.
Aa!
Hayır ben de gittim. Hayır.
Kanka ya.
Arkadaşlar 737 canı kalmıştı ya. Taramalım olsa kanka ben de indirirdim seninle birlikte.
Anam ne yaptı uçağı?
Ne yaptı?
Helikopter. Vurdu kanka, uçurdu onu.
Aa ben görmedim kanka.
Vay be.
Vay be, güzelmiş ama oyun bayağı. Ben çok beğendim.
Kalbim nasıl atıyor var ya korkudan.
<laughs> Kanka komik misin? Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna, umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.